Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yine Raid Shadow Legends'teyiz. Gördüğünüz üzere mavi taşlara iki x etkinlik geldi. Ee, aynı zamanda Valkyrie'de on x etkinlik geldi. Yani bu demek oluyor ki siz şu iki x etkinlikten dolayı e, gördüğünüz üzere yüzde sıfır nokta beş yerine yüzde sıfır yüzde bir ile efsanevi alacaksınız. Epic şanslarını da arttırıyor. Bu güzel olan noktalardan bir e, bu. Diğer bir etkinlik ise Valkyrie. Yani bir efsanevi çıkartırsanız o efsanevinin e, Valkyrie olma şansı on kat artıyor demek oluyor bu. Şimdi bu hesabımız nedir? Şöyle bir bakalım hesabımıza, şu gitsin. Bu hesabı arkadaşlar bir arkadaşımız hediye etti bize. Biz de ne yapacağız? Çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane e, çok sağlam bir e, hiçlik efsusu var. Fuşan'ı var. E, Ignatius'u var. Değil mi? Gayet güzel bir hesap. Aynı zamanda epiklere baktığımız zaman da insan yiyen görebiliyoruz. Ki bu e, çok önemli çünkü insan yiyenle ölümsüze ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bir acı sorumlusu veya bir dökümcü gelmesi yeterli bize. Peki şimdi seksen yedi şöyle şuraya bir epiklerimizi atalım. Yerimiz açılsın. Hatta Razin füzyonuna neredeyse tamam. Bakın üç tanesi burada görünüyor zaten. Gayet güzel bir hesap arkadaşlar. Peki gelelim şöyle. Bir tane bir açalım. Hatun açacak mı taş?
Onun için geldim.
<laughs> Hemen yanımıza bitti bak. Görüyorsunuz değil mi? Evet.
Alı- alıştım ben.
<laughs> Zehri aldın sen.
Muhafız çıkarttı. <laughs> Hazır mısın?
<laughs> Şimdi nasıl yapıyoruz? elli tane taşımız var. Kaç tanesini açmak istiyorsun? Önce mi sonra mı açacağım?
Ortada. Şimdi açayım.
Şimdi açacağım.
Hı.
Tamam. Kaç tane açacağım?
Çok açmama gerek yok.
Ee, çıkartacağım diyorsun.
<laughs> Muhafız istiyorsan bolca çıkarayım.
<laughs> Tamam. otuz tanesi senden, yirmi tanesi de benden sonra.
Hadi.
Okey mi? Şöyle onlu onlu açacaksın. Bas bakalım.
Evet arkadaşlar, heyecan dorukta.
<laughs> Hadi bakalım. Oo, hemen çekti. Eva, güzel, güzel. İyi bir farmer. Hatun, yapıştırdın.
Nasıl?
Güzel, güzel efsane.
<laughs> Kael'i biliyorum bak. İlk, <laughs> İlk oyuna başlarken bu vardı.
<laughs> Amanın. Ya o şimdi hediye aldık ya biz bu arkadaşlar. Dur arkadaşa yazayım hemen. Şurayı bir keseceğiz. Saktıktan sonra yine beraberiz. Devam.
Evet, ben Efso çıkarttım, bunu atlamayalım. Efso'ydu değil mi?
Evet, sen Efso çıkarttın. Onu göstereceğiz zaten. Sıkıntı yok.
Ya, lütfen onu atlamayalım da.
Tamam, onda sıkıntı yok. Sen yapıştır. yirmi taş daha açacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu ne? İpek mi?
Epik. Morlar epik aşkım. Güzel, güzel, güzel. Hadi bir onlu daha patlat.
Geliyor.
Geliyor.
Üç.
iki, sıfır.
Bir. <laughs> Bir kere çıkarttık da çıkmaz muhafız.
<laughs> Aha bir tane daha geldi.
<laughs>
Cupidus. <laughs> Hatun sen yapıştır ya.
Vay!
Bu neymiş? Vallahi bu neymiş? yirmi taş kaldı ama böyle açmak da istemiyorum.
<laughs>
Sen yapıştır ya.
Sana çıkacak muhafız şimdi. Tamam hadi ben de bugün şanslı günümdeyim galiba.
Yapıştır ya, yapıştır. Hadi bugün sen de.
Üç.
iki, sıfır.
Bir.
<laughs>
<laughs>
Ver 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 ver. Ver neyse artık.
Yeah.
<laughs> Ver.
Yeah vatandaş, yeah. Basayım mı?
Bunu da Luffy'ye mi açtırsak da <laughs> Aç aç.
<laughs> Dur, Luffy'nin patisiyle.
<laughs> Yapıştır gelsin.
<laughs> Açıyorum.
Ya iki efso çok iyi ya. İkisi de güzel efsolar ha.
Taş açtırmak isteyenler kanalıma abone olabilirler.
<laughs> Kanalda sahiplendi.
<laughs>
Evet güzel. Güzel abi.
Tamam.
Tebrik ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Önemli değil, bir şey değil. <laughs>
İzleyicilerimize gidecek olan hesapta ne yaptık? Ee, şöyle gördüğünüz üzere iki tane efso çıkarttı yengeniz arkadaşlar. Gayet de güzel efsolar yani. Biri Cupidus. Zaten ee, şey derdi kalmaz. Ne derler? H P yanıdır falan filan. Değil mi? Gayet güzel. Ah şunun yanına bir de vezir olsa çok şey, vezir demişim. Venüs olsa ne güzel olur. Bir de Eva arkadaşlar. Eva da oyunun en iyi farmerlarından birisi ve ben çok seviyorum. Ee, gerçekten çok seri bir şekilde dönebiliyorsunuz farmı. Mükemmel oldu ya. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ee, peki hesaba bir bakalım. Madem hediye edeceğiz dedik. Bir çekiliş yapacağız bu hesapta. Gördüğünüz gibi otuz dokuz buçuk K enerjisi var arkadaşlar. Şöyle Han'a gelelim, neler varmış. İksirlerimiz görüyorsunuz gayet güzel. Ee, tavuklarımız beş tane zaten altı yıldız tavuğu var. Şey altı tane beş yıldız tavuğu var. yirmi dört tane dört yıldız tavuğu var. otuz bir tane üç yıldız tavuğu var. Değil mi? Gayet iyi durumdalar. Ee, dört tane efsane kitabımız var. Onun dışında şuraya baktığımız zaman şunu da alalım. Var mı bir şeyimiz? Burada bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi bir dünya e, anahtarımız var arkadaşlar. Gayet güzel bir e, hesap oldu diyebiliriz. Gayet güzel bir hesap oldu. Şimdiden e, sahibine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Peki o zaman bu akşamlık bu kadar. Çekilişe katılmak için, pardon onu da söyleyelim. Çekilişe katılmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videonun altına yorumlara e, katıldım yazıyorsunuz. Ondan sonra videoyu beğeniyorsunuz. E, bunun dışında Instagram'a geliyorsunuz abicim. Burası da biraz karışık. Kusura bakmayın. Şöyle Instagram'da Raid Adventure. Şurayı da bir takibe alıyoruz. Tamam mı? Burayı da bir takibe alıyoruz. Bunun dışında e, bu YouTube'a katıldım yazdığınız zaman benim sizi bulabilmem için bir de bana bir Instagram hesabı olabilir. Facebook hesabı olabilir. Ama yanına yazın ne olduğunu. E, bunu yazın. Bundan sonra devam edelim. Tamam mı arkadaşlar? Yani katıldım yazın. Bir hesabınızın, benim size ulaşabileceğim bir hesabın e, ismini yazın. Ardından e, hem videoyu beğenin, like atın, e, hem de gelin buraya, buradan bir takip atın. Bu kadar. Gayet güzel bir hesap. Gerçekten çok güzel bir hesap oldu. Kaç tane efsanesi var ya? üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane efsanevisi var ve ölümsüze de gidebilecek bir hesap. E, Razin'i de alacak zaten muhtemelen. Şöyle bir bakalım. Ne varmış Razin'e, ne kalmış. Evet, gördüğünüz gibi üç tanesi var. Şurada sadece bir tane nadir hero lazım Razin'e. Onun dışında e, bir şey kalmamış değil mi? Parça çağırda bizim bir efsanevimiz var mı çağırabileceğimiz? Yok. Burada yok. Peki. E, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.